Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu sayede ne yapacağız biliyor musunuz arkadaşlar? Biraz yanlış giriş yaptım ama olsun. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu sayede çok güzel oyun arkadaşlar. Oyunun adını yani size anlatmayacağım arkadaşlar. Oynadıkça daha iyi göreceğiz. Yanında Ömer var bu arada. Merhaba Ömer.
Merhaba.
Ömer biraz bağırarak konuş. Sesin gelmiyor. Bir daha söyle. Evet arkadaşlar, Ömer'den ses yok.
Öğretmenim.
Ömer sen burada duruyorsun. Geç buraya Ömer.
Sen bas.
Ömer sen bas hadi.
Bas. Sen bas.
Tamam hadi ben basıyorum. Sen geç. Geç Ömer. Şimdi senin basman gerekiyor.
Basmıyorum.
Hadi bas. <laughs> Gel. Gel. Evet arkadaşlar, şimdi buradayken bu kız basacak. İnşallah bize trollük yapmaz. Evet. Şimdi diğerine bas.
Bana bir tane
Ne?
sarıya bas.
Heh, sarıya bastı.
Bazıları trollük yapıyor.
Ömer basma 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 Ömer, çık çık basma. Dur dur bir dakika. Gelsin.
Musun?
Gel basıyoruz gel. Ömer iç şu kızı.
Çık.
Şu Allah ben düştüm Ömer. Ömer sarıya bas Ömer. La Ömer. <laughs> Dur bir dakika, ben senin kafanın üstünden çıkayım. Heh, tamam gel.
Çık. Onlar geçmesin.
Tamam Ömer gel.
Gel koş.
Ömer atla. Bas tuşa.
Hı. Bay bay.
Evet.
Koş.
Geliyorum.
Açmayacağım.
Tamam bırak bırak bırak. Hop kaçtık.
<laughs>
Evet. Arkadaşlar şimdi bu bölümü geçtik. Şimdi diğer bölüme geliyoruz. Şimdi diğer bölüm zaman.
Yanlış bölüm.
Ömer zamanlayıcılar ve atlar. Gel.
Heh, pembiş. 3, 2, 1.
Ömer sesin gelmiyor. Ömer bize sesin gelmiyor. Düzgün konuş.
What? Aa, zıpla. Aç şurayı.
Açtım. Gel.
Tamam.
Şimdi Ömer ben mi gideyim sen mi?
Sen git.
Ömer bir noob olduğu için geçemez.
Ben de oraya geçemem. Ben buraya geçeyim bari.
Hadi Ömer geçtin mi?
Geçtim. Bir şey diyeceğim. Sonra sarıyı nasıl açacaksınız?
Hakikaten bizi... Aa Ömer! Ömer buradan geçiyormuşuz. Kırmızıya bas gel hemen. Hemen kırmızıya bas. Dur pardon dur.
Bastı.
Dur bir dakika. Kırmızıya bas be.
Basılı zaten.
Şimdi hemen gel hemen gel. Koş koş koş.
Ya Ali geçmedim. Geçmeme izin vermedin ki.
Aa, pardon kafam karıştı benim. Gel gel.
Kız deliler.
Geldim geldim, bekle. Koş Ömer, koş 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 koş. Ben geçtim. Açıyorum size.
Yeşilay.
Ömer senin sesin gelmiyor gelmiyor, sesin gelmiyor.
Bir saat. Nasıl gelmiyor?
Biraz bağırarak konuş.
Tamam. Aa, bağırmak zorundayım şimdi. Allah Allah.
Geçtin mi?
Geçmedim. Geçtim, koş.
Sen parkuru geçtim, kırmızı kapının orada.
Neredeyseler koş.
Koş Ömer koş. Geldik.
Hı.
Evet. Arkadaşlar burayı da bitirdik. Şimdi arkadaşlar diğerine giriyoruz. Gel Ömer.
Çifte sorun.
Evet, çifte sorun.
Ay demedim.
Arkadaşlar böyle böyle yapmam gerekiyor. Bakın Ömer'e böyle yapacağım. <laughs> Çok hızlı açılıp kapanıyor.
O benim taktiğim.
Ömer geçtin mi?
Geldim mi?
Arkadaşlar bakın, <laughs> bakın Ömer de öyle yapıyor.
Geçtim ben.
<laughs> Ömer sen burayı sen yapıyorsun. Burası senin yerin. <laughs> Ya.
Öldüm.
Ömer açıyorum. <laughs> Arkadaşlar Ömer gibi açıyorum.
Hadi aç. Lan. Selam.
Geç Ömer, geç şuraya.
Ups.
Ben de sana açıyorum. Arkadaşlar Ömer bir noob olduğu için geçemedi ama ben pro olduğum için burayı geçebiliyorum. Hadi gel.
Hadi oraya geç bakayım bir de.
Ömer bak böyle geliyor sesin. <laughs> Diye geliyor sesin.
Öldün zaten.
Hadi aç gel buraya. Gel öl.
İnsan var mı?
Öl öl gel. Ölüp gel Ömer. Heh. Aç bana. Arkadaşlar bakın Ömer nasıl açıyor.
Çipi top.
Bakın. <laughs> Ömer öyle açma geçemiyoruz. Heh, tamam. Bak arkadaşlar normalde böyle açılacak.
Ama ben nasıl açıyorum?
Bak Ömer böyle açıyor. Diye. Ömer hadi.
Hoppa. Hoppa. Geçtim.
Evet arkadaşlar.
Geçtim mi?
Geçtim geçtim. Allah öldüm ama.
Hayır. Öldüm.
Öldüm. Öldüm dur. Senin gelmene gerek yok.
Ben de öldüm.
Dur senin gelmene gerek yok, dur be.
Ya bassanıza. Basmasanız var ya.
La. Ömer basmıyor bunlar tuşa. Geçemiyorum.
Geçtin mi?
Geçiyoruz geçiyoruz, hadi gel.
Geçmiş.
Gel Ömer. <laughs> Ömer hadi yap burayı.
Kaç
Arkadaşlar son bir kez daha deniyoruz. Eğer yapamazsak o diğer şeye geç.
Geç kız. Geç.
<laughs>
Ben nerede?
Ömer reset ver. Bu haritayı boş verelim. Baş diğer haritaya. Reset ver. Ömer ne oluyor orada?
Hadi labirent.
Arkadaşlar labirenti yapacağız. Biz labirenti biz bunları çözebiliyoruz da şimdi labirent kaldı. Ömer sen yeşil kapının oraya geç. Sen oradan geçeceksin.
Hop.
Sen yeşil kapıya git. Açtım ben sana. Ömer bana mavi kapıyı açın.
Mavi mavi.
Mavi kapıyı açın.
Mavi nerede?
Bul.
Buldum.
Hı, tamam. Pembeyi açın.
Pembiş.
Açtın mı?
Açtım.
Kırmızıyı açıyorum size.
Nerede ki kırmızı? Kırmızıyı bulmam lazım. Tamam.
Kırmızıdan geç, sarıyı aç bize. Sarıyı açtın mı? Açmış.
Aç.
Ömer bir daha aç, bir daha aç, bir daha aç. Kapandı. Hı, tamam. Ömer şimdi sana kırmızıyı açıyoruz. Çık oradan sarıya gireceksin.
Aç.
Çıktı mı kırmızıdan?
Evet. Açın sarıyı.
Sarıya gir. Tamam gel. Arkadaşlar burası da şu şekilde. Ömer gel buraya.
Hadi. 3, 2, 1, koş.
Koş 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 koş. Ömer zaman kalmadı. Geçemeyeceksin, dur. Tamam.
<laughs>
<laughs> Ya Ömer reset ver.
Ben geçtim.
Reset.
Ben geçtim. <laughs> Sen geçemedin. Zıplayacaksın sen de.
Arkadaşlar zaten orada da yani şey yapıyoruz yani. Oradan sonra da bitiriliyordu zaten. Ömer gel şeye, renk kodlu.
Ha, onu yapamıyoruz biz.
Evet arkadaşlar biz bunu yapamıyoruz. Çok zor. Ben maviyim, sen kırmızısın.
Kırmızı kırmızı kırmızı. O açılar bedava.
Evet. Lan öldüm ya. Ömer dur. Hayır. Kırmızı kardeş. Kırmızı kardeş sen bu tarafa git.
<coughs> Kırmızıydım ben.
Biz yaptık.
Hadi geç.
Ömer yap bize.
Oo.
Evet. Arkadaşlar şimdi buradan şu şekilde. Hayır.
Çocuğun kafasına kim dedi sen de zıpla diye.
Ömer öl gel. Gel.
Abi kişi daha ölüyor.
Evet arkadaşlar şimdi.
Ya ben geçmeyeceğim ya, çocuklar zaten geçiyor.
Evet.
Ha.
Ya.
Öldük.
Hadi yapın yapın. Ömer sen de orada yap.
Geç.
Biz de burada emir veriyoruz. Heh, geç. <laughs> Allah Ömer ne yapıyorsun? Orada dur da atlayamayayım.
Ne ya?
Hadi bir daha. Hadi Ömer. Arkadaşlar şimdi buradan şimdi ben yapıyorum.
Ben de. Lan çocuk senin. Aa, bir şey diyeceğim olmayacak ama.
Evet arkadaşlar şimdi buradan Ömer zıpladı. Ömer benim üstüme çıkıyorsun.
Biliyoruz.
Geç.
Allah gece Osman.
Ömer biraz daha yaklaş. Evet gel Ömer. Arkadaşlar video 10 dakika olmuş.
Sonunda.
Neyse arkadaşlar o zaman videonun da burada.
Hayır.
Hayır hayır Ömer dur. Neyse arkadaşlar o zaman videonun da...
Hayır.
Lan bir sus. Neyse arkadaşlar o zaman videonun da burada sonuna geldik. Kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.
Hayır.